Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı, bir selam da kendine ver. Hatırın kalmasın el gün yanında. Bu dünyada sen de varsın. Üleştir dostluğunu varlığınla, bir kısmı da seni sarsın. Selamlar. <laughs> Aslında bu hafta gelmeyecektik köye. Çünkü geçen hafta hakikaten yorulmuştuk. Böyle kol kaslarımız perişandı. Bu hafta sonu dinlenmeyi planlamıştık ama havanın bu kadar güzel olduğunu görünce meteorolojiden şu anda köyde yirmi dereceyiz. Ee, ve günlük güneşlik efsane bahar geldi. Hatta yaz kapıda diyebilirim Antalya'da. Havayı böyle görünce dedik ki gidelim. <laughs> Bu sefer de üstelik cuma akşamından geldik. Bu daha iyi oldu.
Hı hı. Evet, daha iyi oldu.
İşten çıktık, hazırlanmıştık zaten, toparlanmıştık, arabaya atladık ve geldik. Şahane bir cumartesideyiz. Yapılacak çok iş var biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta budadığımız ağaçları e, tam olarak toparlayamamıştık. Şimdi bu hafta işte bunları biraz toparlayacağız. E, bostanı tamamlarız.
İşte biraz yaparız ha.
Değil mi?
Bostan işte.
Bakalım, yapılacak çok iş var. E, bakar mısınız? Köyde bütün bademler çiçek açmış. Bizim bademimiz de çiçek açmış. Ay çok güzelsin. <laughs> Çok güzel. Bir sürü badem çiçek açmış. Bir de şu armuta bakalım. Muşmula aşılamıştık ya geçen geldiğimizde. Gerçi on beş yirmi günde belli oluyormuş ama. Yani nasıl tuttuğunu herhalde yeşerecek de mi anlayacağız? Bilmiyorum ama bakalım, deneyerek göreceğiz. Şu anda pek bir değişiklik yok. Evet, erik de filizlenmiş. Tomurcuk vermiş daha doğrusu. Baksanıza tomurcuklarına. Bunu budamamız gerçekten çok iyi oldu. En azından şimdi sağlıklı dallarını beslerken daha kolay olacak onun için. Her yerde bademler çiçeklenmiş. Tabii şimdi bakın mesela bunlar da badem ama bakımsız olduklarından onlarda mesela pek şey yok. Yeni dal da yok. Sürgün mü deniyor, deniliyordu yeni dala Güngör?
Evet aşkım, sürgünler.
Yani yeni sürgün de yok ama olanları e, işte işleri bitirdikten sonra böyle budaya budaya, değil mi?
Evet, gençleştirmiş oluyorsun.
Ağaç e, böylece daha e, besinini daha e, taze dallar için kullanmış oluyor değil mi? Budamanın avantajı o.
Tabii yani kuruyan şey yaptığı için şey yapmış oluyorsun. Ağacı daha gençleştirmiş oluyorsun. Genç dallar daha güzel.
Bence biraz suda versek mi?
Veririz aşkım.
Değil mi?
Sularız.
Evet. Çitimizi aynen bıraktığımız gibi duruyor. <laughs>
Bunu ben bayağı kesmiştim, az kaldı.
He?
Bunu parçaladım, bayağı şey olacak.
Evet.
Abi bayağı büyük bir destere keseceğiz.
Evet. Sonra da buraya bitiririz. Yetiştirebilirsek bakalım ne yapabilirsek yine. Arada böyle rüzgar çıkıyor. Ormanın içinde o rüzgarın ağaçlara ve dallara değmesi, o sesi böyle uğultu şeklinde çıkıyor ya. O kadar hoşuma gidiyor ki o uğultu sesi. Zaten etrafta çıt yok. İnsan neşe doluyor ya. Hele bir de güneş çıkınca böyle acayip sevinçli oluyorum. Meyve ağaçlarımız bilmem hani ne kadar da olur, ne tutar vesaire. Çünkü buraya şimdi ağaçları biz de e, ekeceğiz elbette ama önce işte etrafı çevirmek lazım ki e, o küçük e, fideler olduğu için hani domuz gelip onlara zarar vermesin diye ancak etrafı çevirdikten sonra o işleri yapabileceğiz. O yüzden biraz işte o zamana kadar, yaza kadar e, Ağustos gibi de kulübeye işte yapmaya başlarsak sonrasında da artık yine e, çevirmek için elimizden geleni yapacağız bakalım. Ne biriktirirsek. Güzel yapmışsın Güngör uçlarını.
Hı.
<laughs> Baksanıza ne güzel olmuş.
Tarih güzel kesiyor aşkım.
He?
Tarih güzel iş yapıyor. Altından daha güzel. Daha çok sevdim ben bunu.
<laughs> Güzel, bayağı sağlam bir ağaç.
Hı. Bak geçen gün domuzun kazdığı yere bak. Şöyle. Burada şeyler vardı.
Ha, bunlardan mı bahsetmişti?
Hı, buna bahsetmiştim. Bak şurayı iyi kazmış mesela. Şu bir şeyler yemiş.
Hmm.
İle aşağıda da var aynısını. Bak. Bir şeyler buraya. Daha iyi gözüküyor.
Güngör hakikaten ayağı da kocaman sanki.
Yok bu burada kazmış aşkım. Ayağa bak şurası. Şurası. Patileri.
E yine de büyük ya.
Hı. Daha yeni geldi.
Hı?
Daha yeni yeni dolaşmış. Bak buralarda şeyler var.
Evet, hep kazmış.
Bu da o da beslenmek istiyor. Ekmeğin derdinde.
<laughs> Evet, herkes ekmeğinin derdinde. <laughs> Evet. Geldik. Yine iple mi çekeceğiz yukarı?
Küçük olsa at atabilirim başka ağır olmayacağı için.
Ha tamam. O daha mantıklı.
Hı hı.
Ay canım benim. Ama o çiçeklendi. Yani bayağı çiçeklendi.
Hı.
O yaşıyor.
Evet.
Budadığımız için de evet.
Daha da güzel olacak.
Bu sene badem yiyeceğiz herhalde Güngör.
İnşallah.
Badem deyince hep Datça geliyor aklımıza.
Hı hı. Evet.
Onlar artık Çağla'yı belki çıkardılar ha.
Olabilir.
Değil mi?
Marketlerde şu anda Çağla var.
Şey, Kadir amca ne demişti? Çağla'yı bir e, Bağlarözü, onların orası, bir de Palamutbükü dedi. Biz dedi en erken çıkartırız dedi Çağla'yı.
Ne oldu?
Korktum birden, yok bir şey. Evet, köylünün neden şalvar giydiğini daha iyi anladım şimdi.
Neden?
Şimdi bak benim her tarafıma takılıyor mesela. Şalvar olsa onun bilekleri de böyle daha dar ya, lastik gibi.
Evet.
Hareket kabiliyeti daha iyi oluyor. Şimdi benim paçama her şey takılıyor.
Artık şey girme şansı var, böcek girme şansı var.
Yani böcek de girmiyor. O yüzden böyle paçaları lastikli falan olmalı değil mi?
Kesinlikle.
Oo, bu, bu buraya köklü galiba.
Bunlar kalsın aşkım.
Bu bizim değil.
Değil değil. Kalsın aşkım.
Aa, çünkü şey... Hop. Şu duvarlardaki beyaz şeyler mantar mı acaba?
Galiba öyle şey. Ben, ben de mantar gibi.
Bakın bunları bilen var mı acaba? Şöyle beyaz beyaz duvarlarda var. Bunlar bir mantar olabilir.
Bence de mantar gibi bir şey.
Değil mi?
Dur aşkım, şuradan geçeyim, şuraya geçeyim.
Tamam. Güngör, belki de acaba ondan mı şey yapıyorlar? Duvarlara kireç vuruyorlar.
Olabilir.
Değil mi?
Olabilir.
Kireç olduğu zaman mantar olmaz çünkü.
Hiçbir şey canlı yaşamıyor. Şey o zaman.
Evet.
Aslında duvarın çoğu kısmı düzgün zaten aşkım burada.
Evet, evet.
Ufak tefek birkaç revizeyle burada olacak gibi.
Evet.
Bir de fazla çıkartmayacak.
Evet. Ne Güngör.
Geliyor musun? <laughs> Gel bak. Şimdi geleneksel yapı teknikleri Melih Aşanlı'nın bir kitabı var. Ee, sağ olsun kendi evini yapmak isteyenler için müthiş bir kaynak yaratmış. Ee, hakikaten çok faydalandık e, onun bu kitabından.
Faydalanmaya devam ediyoruz zaten.
Evet, devam da ediyoruz, daha edeceğiz. Şimdi arazinin bütün aşamalarını, kendi bilgisini hepsini paylaşmış. Ee, hani çit yapmaktan e, evi yapmaya kadar. Bak şimdi burada diyor ki çit için çok fazla yöntem vardır. Türkiye'de ormanı, ormanı bol olan birçok köyde çit işleri için pırnal meşe sürgünleri kullanılır. Çalı formunda olan bu doğal çit oldukça işe yarar. İçerisinden neredeyse hiçbir canlı geçememektedir. Budanması da size çit yapımında bolca malzeme sağlayacaktır. Çalı çırpılar ile çit yapımında kumaş örgüsü gibi düşey ve yatay dalları iç içe geçirerek örmemiz gerekir. Düşey olan dallardan kalın olanları bir metre arayla biraz toprağa gömmekte ve duvarın dibine arazideki taşlarla desteklemekte fayda var. Bu çit her yıl bakım isteyen doğal bir çittir. İlk yıl geçici olarak yapılabilir ve size zaman kazandırabilir. Kazıklar toprağa otuz beş kırk santim kadar gömülmeli ve çukur taşlarla desteklendikten sonra balçıkla doldurularak sıkıştırılmalıdır. En ekonomik kazıklama yöntemi budur. Yani bizim şimdi aslında bostanda denediğimiz, bostana yaptığımız şey.
Evet, benzer evet. Hı hı. Küçük küçük kazıklar çakmaya çalıştık ama tabii bunu verdiği ölçülere göre değil de biz daha minimalist yaptık.
Evet tabii, yani şimdi zaten minik bir bostan yaptık. E, denemek için hem de o e, etrafta bulduğumuz işte o çitlerle bakalım ne kadar faydalı olacak. Şimdi hoca diyor ki benim tavsiyem, eğer birkaç yüz metre kadar ufak bir arazide değilseniz inşaat alanına geçici bir çit sistemi yapmanız. Bu hem ekonomik hem de hızlı olacaktır. Zaman içinde çevrenizde ördüğünüz duvarlarla ilgili belki fikriniz de değişir. Aslında doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
Yani yaşadıkça belki fikrimiz de değişecek.
Deneyimledikçe.
O yüzden mantıklı. Çitlerinizi içeriden ve dışarıdan sarmaşıklar, dikenli çalılar, böğürtlen, kuşburnu gibi orman bitkileriyle destekleyin. Zaman içinde çirkin teller kaybolacak, rengarenk bitkileriniz kalın bir çit oluşturacaktır. Meyveler de cabası. Dikenli çalılar domuz için bir engel değildir. Bak bu çok ilginç bir şey Güngör.
Hı hı.
Diyor ki köylülerden öğrendiğim bir yöntem. Çuval bezleri ile çitin zemininden ilk yetmiş seksen santimetre, santimlik mesafesini kaplamak. Bu iş için jüt çuvalları öneriyorlar. Jüt ve keçi kılına domuz gelmiyormuş. İnce galvaniz saçları bu iş için kullananlar da var. Çitlerini kaplayamayanlar diktikleri fidanların çevresine en az üç kazık çakarak etrafını galvaniz ve metal saçlarla ya da çuvallarla sarıyorlar. Dişi domuzlar çok can sıkıcı olabiliyor.
Hı?
Meğerse dişi domuzlar fidanların ve ekinlerin üzerinde <laughs> yuvarlanıyorlarmış. Bunu yüksek dallara yetişemeyen yavruları için yapıyorlarmış.
Çok mantıklı. Yavrum boyu yer mi? Bir, bir şey yapıyor. Altı basamak oluyor altına.
<laughs> Ya yuvarlanmak ne demek ya?
Çıksınlar diye.
Bostan yapıyorsun, gelecek lavada lavada üstünde. <laughs>
Ama bu da haklı. Şimdi yavrunun boyu, küçük yavrusu var, boyu yer mi?
Ya bir şey demiyorum.
Haklı ya.
Haklı da şimdi <laughs> bizim bostan da yuvarlanmasın.
Bizim postası yapmasın. <laughs> Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi şimdi? <laughs> Hani e, doğada, e, doğa hepimizin.
Tabii ki.
Yani her türlü hayvan, insan.
Hı hı.
Yani insan da hayvandan daha az kıymetli değil ki. Hani böyle bu iş, şey, işi çok abartmaya gerek yok yani.
Kesinlikle.
Tamam hayvanları seviyoruz, tamam. E, burası onların da alanı ama benim de alanım.
Hı hı. Hı hı.
Yani doğa insana da ait, hayvana da ait.
Ortak kullanmamız gerekiyor işte.
Hepimiz birlikte. Ben gidip onun yuvasında yuvarlanıyor muyum?
Git yuvarlan, sıkı sıkıyorsa git yuvarlan.
<laughs> Yok yani.
<laughs> Gidiyorsun sıkı sıkıyorsa git yuvarlan.
İşte yapmam diyorum.
<laughs>
Yapmam yani. O nezaketi, o da <laughs> bostanda yuvarlanmak ne ya? Demek ki dişiden daha fazla korkacağız.
Zaten şöyle yani aslında amacı şey bu. Börtü böceği yemek zaten. Sen şaltık börtü böcek ve şeyleri köklü bitkileri yemek zaten amacı. Ama
Soğan yemiyor dedi. Değil mi domuz?
yo, yer her, her şeyi yiyor.
Soğan yemiyordu ya. Yiyor muydu soğan da?
Bilmiyorum şu an şeyde göreceğiz deneyerek.
Tam soğanın ekim zamanı ya. Şimdi e, o arpacıklardan biz eve ektik ama buraya onları getiririz dedik ama buraya yeni de ekebiliriz.
Hı hı.
Fark etmez ama soğanı seviyor mu bilmiyorum.
Ama genelde köklü bitkileri seviyor.
Evet. Evet. Patates falan onlara yumuluyor işte.
Sümbül falan, sümbüller falan şey. Hı hı hı.
<laughs>
Yumulu bitkileri seviyor.
Elimde ne var? <laughs> Tohum. Tohum geldi, tohum. Kemal amca tohum getirdi. Gel bakalım. Böyle poşetiyle verdi. Bakalım ne tohumları var içinde.
Bakalım.
Ay çok sevindim.
Zaman hangilerini tanıyabiliyoruz.
Bakalım.
Bu karpuz.
Hangisi karpuz? Ha evet, o karpuz.
Şu. Bu çekirdek, kabak, bamya.
Evet.
Bunları bilmiyorum. Bunu, bu ne tohumu? Bunu bilmiyorum. Bu da kabak çekirdeği. Kabak yani.
Hakikaten bu ne?
Bunu bilmiyorum. İlk defa değişik bir şey.
Bunlar kavun, karpuz, kabak çekirdeği.
Bir tek bunu mu tanımıyoruz?
Onu bilmiyorum aşkım.
Hmm, sorarız bunu şimdi giderken.
Eki.
Vay, çok güzel.
Ekince çıkar, çıkınca görürüz ne çıktığını.
Topluya topluya çok güzel tohumlarımız olacak Güngör'cüm.
Evet.
Hı?
Güzel.
Yaz sebzelerinden henüz yok ama elimizde.
Yok aşkım.
Kabaktı, patlıcandı, biber çeşitleriydi.
Hmm. Evet, salatalık.
Ee, onlardan yok ama onlar da olacaktır.
Peçete alabilir miyim aşkım?
Değil mi? Tabii. Al. Bugün işimiz sensin. Oradaki oradaki çalı çırpılardan getirecek miyiz?
Getireceğiz aşkım.
Kazık olarak.
Kızıkıl getireceğiz. Şey, yaptığım bazı şeyler var, getireceğiz onları da.
Tamam.
Uzunlardan da getireceğiz. Böyle çitler aradan daha sağlam olması için.
Hı hı.
Sonra incelerle diken diken saplayacağız.
Tamam. O zaman ben taşıma işine başlayayım. Tek tek getireyim. Ben bunu saplamadan böyle dolayarak koyuyorum değil mi? Sarmaşık gibi. Saplamadan.
Hesaplayıp saçma biraz içten içten geçecek şekilde.
Şunlar var ya, ardıçın küçük şeyleri çok toz yapıyor. Güngör'cüm, otağımızı topladım. Pırıl pırıl oldu.
Ellerine sağlık aşkım.
Şu aralardan güzel sabitledik. Çoğunu böyle hep yere iyi çakmaya çalıştık. Siz de gördünüz işte yaparken. Bayağı bir şevk verdi yapması da. Heyecanlıydı. Bu haftalık bu kadar. Yorulduk ama kesinlikle değdi. İyi ki gelmişiz. Bana da çok güzel bir doğum günü haftası anısı oldu. <laughs> Daha önce hiçbir doğum günümde bu kadar sıkı çalışmamıştım. <laughs> Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Dünyaya geldim anda, darariraram, dararam, darararam. Yürüdüm aynı zamanda, darariraram, dararam, darararam. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey.
Ağzına sağlık aşkım. Çok teşekkürler. Çak. Hı.
Bağıra çağıra şarkı söylemeyi özlemişim biliyor musun?
Var çek hadi bana söyleyeyim de çekelim.
E, kimse yok diye bağıra bağıra söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Ama özlemişim yani, en son kamptayken söylemiştim böyle galiba.
Hı hı.
Ay bana da çok iyi geldi. Ah. Ay çok güzel.
Kesinlikle çok harika.
Çok güzel bir gün ve çok güzel bir akşamüstü Güngör'cüğüm.
Hı. Kesinlikle.
Hiç bitmesin. Hafta sonu bitmesin.
Hı hı.
<laughs> Hafta sonunun en güzel anı bu galiba.
Kesinlikle.
Yani burada olmak, bu anı yaşamak harika bir şey.
Değil mi?
Yani burada, yani bugün mesela beraber çalışış yapıyoruz, uğraşıyoruz, şey yapıyoruz, emek harcıyoruz, yoruluyoruz. Ama öyle, öyle mutluyum ki, öyle heyecanlıyım ki. Yani şu an yorgunluğumu hissetmiyorum.
Ben de öyle Güngör ya.
Çok yani bilmiyorum şu an bir, bir, bir şey ufak tefek bir şey yani çok tamam bedenen aslında yorulmamız lazım ama öyle bir heyecan ve enerji var ki öyle mutluluktan dolayı yani yorgun hissetmiyorum.
Evet. <laughs>
Kendimi yorgun hissetmiyorum. Çünkü her yaptığım şeyde öyle bir heyecan duyuyorum, mutluluk duyduğum için yani kaslarımda böyle bir negatif bir şey yok yani. Yorgunluk hissi yok. Hiçbir şey yok. Yani sanki ben bugün gelmişim mesela bugün, bugün bayağı bu sene bayağı şey yaptık, uğraştık, şey yaptık, çalıştık.
Evet.
Ama hiçbir yorgunluk yok.
Evet.
Öyle bir pozitif enerjimiz var ki şu anda çok mutluyum yani.
Evet.
İyi ki gelmişiz.
İyi ki gelmişiz, değil mi?
Kesin iyi ki gelmişiz.
<laughs> Hava durumu on beş derece söyleyince kaçıramazdık.
Hı. Evet, hava, hava da çok, çok harikaydı.
<laughs>
Yani hiç üşümedim, şey yaptım. Çok harikaydı yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok destekliyorsunuz bizi. İyi ki varsınız. Hepinizi öpüyoruz, kucaklıyoruz. Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.